İhlaslı olacağım derken, bir genç vardı. Ebu Said Harraz, kuddise sırruhü, hazretlerinin meclisinden ayrılmaz, onun isteklerini yerine getirmeye çalışır. İnsanlara hizmet eder, koşturur dururdu. Bir gün Ebu Said Harraz Hazretleri işlerde ihlastan bahsetti. Genç bu sözlerin kendisine söylendiğini sandı. İncindi, hizmeti terk etti. Bir gün Ebu Said Harraz Hazretleri gence sordu: “Ey oğul, kardeşlerinin ihtiyaçlarını karşılamak için koşturuyordun, sonra bırakıverdin. Sebebi nedir?” Genç dedi ki: “Efendim, siz ihlis hakkında bazı şeyler anlattınız. Ben de işlerime gösteriş karışmasından korktuğum için yaptığım işleri bıraktım.” Bunun üzerine Ebu Said Harraz, kuddise sırruhü, şöyle buyurdu: “Evlat, gafil olma, dikkat et. İhlis kaygısı, yapılan işleri engellemez. Akıllı kimse de ihlis korkusuyla amellerini terk etmez. Çünkü o zaman hem ihlası hem de ameli kaybetmiş olur. Ben sana yaptığın işleri terk et demedim. İşlerinde ihlaslı ol, dedim. Fakat görüyorum ki ihlası ararken salih amellerden geri kaldın. İhlis olmasa da amele devam et, bir yandan da ihlası elde etmeye çalış.”